Yalnız kurtu oynamıştım. Şimdi de kafa vuruşlu yalnız kurtu açıyorum. Hemen başlayalım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar sıralama, sıralama falan da var. Hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şurada şöyle yapsaydım daha iyi olurdu falan diye yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Nerede bu? Şu anda çok fena kasıyor. Nerede? Burada da arkadaşlar öldü. Arapmış zaten. Ve kazandı. Arkadaşlar çok zor. Lobiye geçelim. Buluşuruz. Evet arkadaşlar, lobiye geldim. Yine başlayalım.
Life is about overcoming obstacles.
Her seferki gibi böyle oluyor. Bakalım bu sefer ne olacak? Aha, hangi silah seçeyim? Seçemedim ki. Bu ne yapıyor arkadaşlar ya? İki saniyede vuracağım şimdi. Delidir deli. <laughs> Bazı kişileri hiç anlamıyorum. Ah. Al ya. Hiç oynayacağım artık ya. Bunlar hepsi çıkıyor. Hiç oynayacağım.
Diğer serimize hiç oynayacağım. Zaten bu maç bittikten sonra. Oh, bir öldü. Herhalde kafası güzeldi yani. Bir iki kere vurduk. Videodayım arkadaşlar. Videodayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu delidir ha. Aa, kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun dostum? Dostum seni vuracağım. Arkadaşlar burada yumruk yemek çok zor bir şey. Botlar geldi ya. Bot geliyor ya. Rekabetli biri gelse. Arkadaşlar benimle V S atmak isteyen yorumlara yazsın gelsin. Gelsin. Bak öncelikle kör ediyorsun. Adam neye uğradığını şaşırıyor. Ondan sonra vuruyorsun, tamam mı? Ona düzgünce bir eşit yapacağım. Zor olacak ama. Böyle bir eşit atacağım onunla pompalıyla. Bakalım. <coughs> Bakalım. Yine bunu seçelim, bu güzel. Tek atıyor ya. Bunu sevenler vardır yani aranızda. Aranızda seviyor. Bunu sevenler like atsın, sevmeyenler abone olsun. Nereye gitti? Bununla zor eşat atılıyor diye diye sevmeyenler olabilir ama. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.